Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Arkadaşlar Supercell'in yeni oyunu Hay Day Poop arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Supercell'in yeni oyunu. Arkadaşlar ben bunun A P K'sını indirdim. Google Play Store'da bulamazsınız. Çünkü şu an çok az ülkede yayınlandı. İki tane mi ne arkadaşlar. Ben bunun yük A P K'sını yükledim. Yüklemeye çalışıyorum iki saattir ama yüklenmiyor. Hatta kaç tane şey sildim. Hala yüklenmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç yüklenmiyor yani. Umutsuz vaka. Arkadaşlar sizin e, şeyin sizin telefonunuza yüklenirse artık çok şanslısınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim size. Google'a giriyorsunuz ve diyorsunuz ki Hay Day Poop. Sonra burada istediğinizde bu değil. Burada bir tane çıkacak Hay Day. Android için Hay Day Poop, Poop diye. Arkadaşlar. Burada bir tane yazı var. Buraya tıklıyoruz. Yeni Zelanda, Finlandiya ve Avustralya'da açık hale getirilmiş. Arkadaşlar. Nasıl olacak? Yapıp falan filan. Hay Day Poop yalnızca Finlandiya ve Yeni Zelanda ve Avustralya ülkelerinde oynanabilmekte, ancak küçük bir işlem yaparak bu engeli aşabiliyoruz. İşlemin mantığı ise telefonumuzu internetten Finlandiya merkezli bir sunucunun bağlanmasını sağlamak. Bu sayede Play Store veya App Store üzerinden oyunu Arkadaşlar ben az önce A P K'dan indirmiştim herhalde. O yüzden olmadı. Hemen hemen arkadaşlar e, Urban V P N miydi? Urban V P N <laughs> bu. Bunu öneriyorlardı. Arkadaşlar Twitch yayında yapsam mı lan? <laughs> Şimdi Twitch'i de indirsem. Hazır görmüşken.
Arkadaşlar yorumlara bırakıyorum. Yani yorumlara arkadaşlar e, sizce Twitch'ten de yayın yapayım mı yoksa yapmayayım mı arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Bir kişinin yorumu yeter. Zaten kimse yorum atmıyor. Yapmıyor. Yani inşallah bir yüz abone falan olurum. Aha, net. Net. Yok. Gerek yok kanka. What? Thank you. Acayip de kanka. Ne? Gibi. Neyse hadi bakalım. Lokasyonu biz şimdi Finlandiya'ya alacağız arkadaşlar. Finlandiya, Finlandiya, Finlandiya. Dur lan Türkiye. Gördüğünüz gibi şu an Türkiye'deyiz ve dur dur. Hiçbir şey anlamadım. Yok, lokasyon net. Neydi ya? Finlandiya, Finlandiya. F nerede? Bir harfini bulursak. Ya nereye oldun yine? Tövbe bismillah ya. Bak delirtme beni. Finlandiya nerede ya? Arkadaşlar şu an ben bunu yapıp videoyu başlatacağım. Size bir saniye geçecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avustralya yaptım. Burada çünkü arkadaşlar e, yalnızca Finlandiya Avustralya ülkelerinde demiş. Ben, ben de Avustralya yaptım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar. Hayır değil bu. Yok olmuyor. Hey Party. <laughs> Ne çakma yapmışlar. Arkadaşlar neyse. Siz bunu böyle yaparsınız. Ben şimdi bunu, bunu da sileyim. Şuradan. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.